Karavan.
Peppa ve George bugün çok heyecanlı. Tatile çıkıyorlar.
Aa, babam nerede?
Baban gizli bir sürpriz getiriyor.
Bu da ne?
Bu bir karavan.
Tatilimiz için ödünç aldık.
Oo!
Bu karavanda her şey var. Bu düğmeyle lavabo çalışıyor.
Vay canına!
Bu düğmeyle de televizyon çalışıyor.
Bu düğme ne işe yarıyor peki?
Emin değilim. Öğrenene kadar basmasak iyi olur.
Herkes tatile çıkmaya hazır mı?
Evet anne domuz.
Evet anne domuz.
O zaman gidelim.
<laughs> Karavanımızla tatile gidiyoruz.
<laughs> Hmm, bu harita biraz karışık.
Baba, kaybolmak istemiyoruz.
Merak etme Peppa. Ben harita okumakta uzmanım. Oo, çok tuhaf.
Yoksa kayıp mı olduk?
Hmm, evet.
Bu büyük baba köpek ve köpek Danny.
Merhaba Peppa. Merhaba Danny. Biz kaybolduk.
Kayıp mı? Uydu navigasyonunuz bozuk mu?
Uydu navigasyonu mu?
T otuz iki yüz model karavan kullanıyorsunuz değil mi? Uydu navigasyonu standarttır.
Geleceğin arabasına hoş geldiniz.
Aa, demek bu düğme bunun içinmiş.
Bugün nereye gidiyoruz?
Karavan konuşuyor. Şuna bak.
Çok zeki değil mi? Bilgisayar sesi yolu bulmanıza yardım eder.
Ama nereye gitmek istediğimizi nereden biliyor ki?
Siz söylüyorsunuz.
Aa, şey, merhaba Bayan Karavan.
Merhaba.
Biz tatile gidiyoruz. Bize yolu gösterebilir misiniz?
Bu yolda dümdüz ilerleyin.
Yardımınız için teşekkür ederiz büyük baba köpek.
Rica ederim. İyi tatiller.
Karavanımızla tatile gidiyoruz.
Karavanımızla tatile gidiyoruz.
<laughs>
Tehlike, tehlike. Benzin azaldı.
Benzin nedir?
Benzin motorun düzgün çalışmasını sağlar.
Peki benzinimiz biter mi baba?
Hayır, bu uyarılar bize bolca zaman tanır.
Benzin bitti.
Oh, olamaz.
Neyse ki yedek benzin bidonumuz var.
Aha, bu çok iyi baba domuz.
Şimdi benzini motora boşaltıyoruz ve... Oo.
Ne oldu?
E, burada hiçbir şey yok. Burası boş. Motor gitmiş.
Anne koyun ve koyun Suzy geldi.
Merhaba Suzy.
<laughs> Merhaba Peppa. Motorumuz kayboldu.
Motorunuz mu kayboldu?
Evet. Tamamen ortadan kayboldu.
Yardım etmek isterim ama motorlardan hiç anlamam. Şapşalca konuşuyor olabilirim ama bu biraz motora benziyor, değil mi?
Aa, evet, iyi tespit anne koyun.
Karavanın motoru arka tarafta.
İşte bu kadar. Benzinim yeter. Teşekkür ederim anne koyun.
Rica ederim. İyi tatiller.
Daha çok yolumuz var mı?
Bir sonraki tepeye çıkın. Hedefinize ulaştınız.
Yaşasın!
Yaşasın. Yatma vakti.
Peki nerede yatacağız?
Anne domuzla ben bu yatakta yatacağız.
Huu!
Siz ikiniz de üst katta.
Ama burada bir üst kat yok ki.
Bak şimdi.
Karavanın tavanı yükseliyor.
Karavan bizim küçücük evimiz gibi.
Tatildeyken burası bizim küçük evimiz zaten.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler. Yolda kazı.
Güzel, güneşli bir gün. Peppa ve ailesi arabalarıyla parka gidiyor.
Herkes hazır mı?
Evet baba domuz.
Evet baba domuz.
O zaman gidelim.
Parka gidiyoruz. Parka gidiyoruz. <laughs>
Peppa ve George parka gitmeyi seviyor.
Aa, neden durduk ki?
Çünkü trafik sıkıştı.
Ama bizim parka gitmemiz gerekiyor.
Üzülme George, bak trafik yine açıldı.
Dur.
Bay Boğa trafiği durdurdu.
Ne oldu Bay Boğa?
Mu! Yolu kazıyoruz da.
Şuraya bakın. Yerden su çıkıyor.
Evet, orayı tamir ediyoruz.
Uuu.
Uzun sürecek mi peki?
Gerektiği kadar sürecek tabii ki.
Dozer, dozer.
George dozerleri seviyor.
Bu tarafa Bay Gergedan.
Tamam patron.
Bay Boğa patron.
Bay Boğa, bu kadar su nereden geliyor acaba?
Yer altındaki patlayan su borusundan geliyor tabii ki.
Nasıl tamir edeceksiniz?
Yolu kazacağız.
Vay canına!
Suyu kapatacağız.
George vinçleri seviyor.
Vinç, vinç.
Eski boruyu çıkartacağız. Ve yenisini takacağız.
Çalışmanızı bize gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Güle güle. Görüşmek üzere.
Ha, olamaz. George Bay Boğa'nın yanından ayrılmak istemiyor.
Ağlama George, parka gidiyoruz.
Kum havuzunda dozer ve vinçlerle oynayabilirsin.
Üzülmeyin, eve dönerken Bay Boğa'yı yine göreceğiz.
Peppa ve ailesi sonunda parka geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Peppa.
Phil Edmund ve Tavşan Richard kum havuzunda oynuyor.
Hadi kum havuzunda oynayalım. Tamam. <laughs> Dur. Ne oldu acaba? Burada yolu kazıyoruz ve buranın patronu benim. Oh. Peki uzun sürer mi? Gerektiği kadar uzun sürecek. Bir çukur kazmamız gerek. İçini dolduracağız. Ve yol tamir olacak. Yaşasın!
Peppa, George, eve gitme vakti.
Oo.
Ha, olamaz. George daha eve gitmek istemiyor.
George, eve dönüş yolunda Bay Boğa'yı yolu kazarken görebiliriz.
Hoşçakalın. Güle güle Peppa.
Peppa ve George Bay Boğa'yı tekrar görmek için sabırsızlanıyor.
Dozer, vinç.
İşte geldik. Oo.
Bay Boğa burada değil.
Bay Boğa işini bitirip evine gitmiş olmalı.
Dozer, vinç.
Dur.
Aa, yine mi su borusu patladı?
Hayır Peppa, bu sefer elektrik kablosu bozuldu ne yazık ki.
Elektrik kablosunu nasıl tamir edeceksiniz?
Yolu kazacağız tabii.
Yaşasın!
Peppa ve George Bay Boğa'nın yolu kazmasına bayılıyor. Herkes Bay Boğa'nın yolu kazmasına bayılıyor.
Kamp tatili.
Peppa'nın ailesi karavanlarıyla tatile çıktı.
Günaydın küçük domuzcuklarım.
Günaydın baba domuz.
Günaydın baba domuz.
Kamp yapmaya bayılıyorum.
Kırsal bölgede olduğumuz için günü doğayı izleyerek geçirebiliriz diye düşündüm.
Çok iyi fikir anne domuz. Hadi doğa belgeseli izleyelim.
Doğanın harikalarından biri. Kuşlar.
Ne kadar güzel. Kış, kış, küçük kuş. Senin yüzünden televizyonu duyamıyoruz.
Ah baba domuz, kampa gelip de televizyon seyretmenin hiçbir anlamı yok. Onu evde de yapabiliriz.
Ee, doğru diyorsun anne domuz.
Gidebileceğimiz bir sürü güzel yer var. Ağaç dünyası var.
Ağaç dünyası nedir?
Ağaç dünyası ağaçlarla dolu büyük bir orman.
Sanki biraz sıkıcıymış.
Ya da patates şehri var.
Patates şehri nedir peki?
Sonunda patates yiyebileceğimiz bir patates tarlası turu bu.
Bu çok ilginçmiş.
Ya da ördek diyarı var.
Ördek diyarı nedir?
Ördeklerle dolu geniş bir nehir.
Ördek diyarı. Ördek diyarına gidelim hadi.
Peppa ve George ördekleri çok seviyor.
Ördek diyarına nasıl gidiliyor?
Karavan bize yol gösterebilir.
Merhaba. Bugün nereye gidiyoruz?
Ördek diyarına lütfen.
Yoldan düz olarak ilerleyin.
Ördek diyarına gidiyoruz karavanımızla.
Ördek diyarına gidiyoruz karavanımızla.
Ördek diyarına hoş geldiniz. Kaç bilet acaba?
İki yetişkin ve iki çocuk.
Ördeklerle iyi eğlenceler.
Ördekler nerede?
Hmm, belki tatile çıkmışlardır.
Hadi piknik soframızı kuralım. Piknik yaparken her zaman...
Ördekler gelir.
Peppa ve George pikniğe bayılıyor.
Bakın işte ördekler geldi. Dur baba. Ördekler için ekmek gerek.
Oo, <laughs> pekala.
Merhaba bayan ördek.
Başka ördekler de geliyor.
Bütün kız ve erkek kardeşleri geldi işte.
Ve daha fazla ördek geliyor.
Büyük anne ve büyük baba ördekler.
Bütün teyze ve amcaları da geldi.
Ho, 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 ho. Son kalan ekmeğimiz de gitti.
Ördekler, baba domuza teşekkür edin hadi.
Ho, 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 ho. Ah, rica ederim.
<laughs> Ördek diyarına bayıldım.
Eve gitme vakti geldi.
Eve en kestirme yol neresi acaba?
Düz gidip nehire girin.
Aa, emin misin?
Evet, nehire doğru gidin.
Ama nehrin içinden gidemeyiz ki.
Evet, saçma sapan konuşuyor.
Lütfen mavi düğmeye basın.
Karavan nehrin içine giriyor.
Bakın karavanımız tekneye dönüştü.
Bunu hiç beklemiyordum.
Geleceğin arabasına hoş geldiniz.
Bakın, büyük baba köpek ve köpekleri orada.
Merhaba baba domuz.
Aa, merhaba.
Nehirde yol alıyoruz karavanımızla.
İlerideki tepeye çıkın. Hedefinize ulaştınız.
Eve geldik.
Bu güzel tatil için teşekkür ederim Bayan Karavan.
Ho ho, rica ederim.
Tatile gitmek çok güzel baba. Ama kendi küçük evimize dönmek daha da güzelmiş.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler. Poli'nin tekne gezisi.
Büyük baba domuz Peppa ve George'u tekne gezisine götürüyor. Papağan Polly de gidiyor.
Büyük baba domuz, cep telefonunu aldın mı?
Evet büyük anne domuz.
Sakın suya düşürme.
Düşürmem büyük anne domuz.
Telefon açık mı?
Evet büyük anne domuz.
Güle güle.
Hoşçakal.
İşte büyük baba köpek.
Merhaba.
Merhaba. Denize çıkmak için güzel bir gün. Ben de gidecektim ama teknemi temizlemem lazım.
<laughs> O paslı tekneyi temizlemekle neden uğraşıyorsun ki? Hala yüzmesine bile şaşırdım kaldım.
Bu paslı tekne senin eski teneke teknen nehrin dibine battıktan çok sonra bile yüzmeye devam edecek.
Büyük baba köpek, büyük baba domuzun en iyi arkadaşı.
Tam yol ileri.
Güle güle.
Bu teknenin kaptanı benim ve kaptan size bir şey yapmanızı söylerse mutlaka yapmanız gerekmektedir.
Emredersin kaptan.
Emredersin kaptan.
Papağan Polly duyduğu her şeyi tekrar ediyor.
George, bayrağı çek.
George, bayrağı çek.
Peppa, zili çal.
Peppa, zili çal.
Büyük baba, kaptan ben Alabilir miyim lütfen?
Tamam ama kaptan olarak bu şapkayı takman gerekiyor.
Şimdi Peppa kaptan oldu. Herkes sözünü dinlemek zorunda.
Zili çal. Dümeni çevir.
Emredersin Kaptan Peppa.
Hoplayıp zıplayın.
Kaptan Peppa biraz otoriter.
Artık yine ben kaptan olsam iyi olur. Bir yere çarpmak istemeyiz değil mi? Tekneyi kontrol etmek biraz zor olabilir. Neyse ki ben bu işte iyiyimdir.
Olamaz. Büyük baba domuzun teknesi küçük bir adacığa çarptı.
Büyük baba, sıkıştık.
Büyük anne domuzu arayacağım. O yardım gönderebilir. Oh! Oh!
Büyük baba domuz telefonunu suya düşürdü.
Ben büyük anne domuz. Alo? Alo? Alo?
Bir şekilde büyük annenize mesaj iletmeliyiz.
Büyük annenize mesaj.
Poli büyük annemin yanına uçabilir.
İyi fikir Peppa. Polly'e ne diyeceğini ben öğretebilirim. Büyük baba domuz diyor ki...
Büyük baba domuz diyor ki...
İmdat, imdat.
İmdat, imdat.
İşte gördünüz mü, çocuk oyuncağı.
Büyük baba domuz diyor ki çocuk oyuncağı.
Seni şapşal ihtiyar kuş.
Seni aptal ihtiyar kuş.
Merhaba Polly, burada ne işin var?
Büyük baba domuz diyor ki...
Büyük baba domuz ne diyor?
Seni şapşal ihtiyar kuş.
Oo!
İmdat, imdat.
Aman tanrım, büyük babanın yardıma ihtiyacı olmalı. Büyük baba köpek.
Merhaba büyük anne domuz.
Büyük baba domuzun yardıma ihtiyacı var. Lütfen onu kurtarır mısın?
Bir, bir zevkle madam.
Yaşasın!
Merhaba. Yardım lazım mı kaptan?
Hmm, olabilir.
Pasta eski teknemin seni kurtarmasını ister misin peki?
Evet, lütfen büyük baba köpek.
Şunu yakala kaptan.
Emredersin kaptan.
Büyük baba köpek, büyük baba domuzun en iyi arkadaşı.
Büyük anne, Poli yardıma ihtiyacımız olduğunu söyledi mi?
Evet, Polly çok zeki bir papağan.
Ben zeki bir papağanım de.
Ben zeki bir papağanım.
<laughs>
İtfaiye arabası.
Anne domuz itfaiyeci kıyafeti giydi.
Anne, neden böyle giyindin ki?
Annelerin itfaiye kamyonu çalışmasına gidiyorum.
Oo!
Çay içip sohbet etmek için güzel bir bahane sadece.
Peki sen bugün ne yapacaksın baba domuz?
Babalar futbol takımıyla ciddi ve önemli bir toplantım var.
Yani bir sürü yetişkin adam futbol topuna vurup duracak.
Ve barbekü de yapacağız.
Bay Boğa, Bay Tavşan, Bay Pony ve Bay Zebra geldi.
Mu! Baba domuz oynamaya geliyor mu?
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Anne, biz de itfaiye kamyonunu görebilir miyiz?
Evet.
Oo, güzel. <laughs>
Bu Bayan Tavşan'ın itfaiye kamyonu.
Merhaba Peppa ve George. Gelin itfaiye kamyonuna bakın.
Vay canına. İtfaiye kamyonu.
Bu tırmanmak için bir merdiven. Su sıkmak için hortum ve çalmak için büyük bir zil var.
Ding dong, ding dong.
<laughs> Şimdi kuleye çıkıp yangın var mı bir bakalım.
Herkese merhaba.
Merhaba, Peppa. Merhaba, George.
Aa, kim güzel bir çay içip sohbet etmek ister?
Çok iyi olur.
Oo, bir telefon.
Peppa, o itfaiye telefonu. Sadece yangın olduğu zaman kullanılabilir. Aa, yangın, yangın! İtfaiye istasyonu, yangın nerede, yangın nerede?
Anne domuzla konuşabilir miyim lütfen?
Aa, baba domuzmuş.
Ha, baba domuz, bu telefonu aramamalısın. Bu sadece acil durumlar için.
Ee, bu da acil durum. Ketçapı hiçbir yerde bulamıyorum.
Baba domuz, barbekü yaksam mı ne dersin?
Evet lütfen Bay Tavşan.
O barbeküye dikkat edin baba domuz.
Güven bana anne domuz. Biz babalar barbeküden iyi anlarız. Hoşça kal.
Biraz daha mı kömür koysak?
Biraz üfleyelim.
Birkaç tane daha çıra koyun.
Hmm, Şimdi yangın çıkmasını beklememiz gerekiyor.
Ne kadar beklememiz gerekiyor ki?
Aa, bu çok uzun sürebilir. Ben o kadar çok bekledim ki.
Kaç tane yangını söndürdün Bayan Tavşan?
Ee, hiç. Hiçbir yangını. Ama hazırlıklı olmanız gerek.
Yangın telefonu çalıyor.
Aa, sen açar mısın Peppa? Muhtemelen yine senin babandır.
Tamam. Alo, itfaiye istasyonu.
Merhaba Peppa.
Aa baba, sen Çok yaramazsın. Bu telefon sadece yangınlar için.
Bayan tavşanı verir misin lütfen? Aferin sana.
Babam sizinle konuşmak istiyor.
Merhaba baba domuz. Bu telefon sadece yangın çıktığı zaman kullan...
Yangın! Yangın!
Olamaz. Baba domuzun barbeküsü yanıyor.
Yangın! Yangın!
Anneler kurtarmaya. Evet. Sıkı durun.
Yangın! Yangın! Ding dong, ding dong.
Bu bayan tavşanın itfaiye kamyonu. Yaşasın!
Geri çekilin babalar.
Anne köpek, çabuk suyu aç. Baş üstüne anne domuz.
Yangın söndü.
Yaşasın! Bizi kurtardığınız için teşekkür ederiz Bayan Tavşan.
Rica ederim. Görevimizin bir parçası.
Anneler itfaiye kamyonu hizmetleri.
Bayan Tavşan bahçemizi suladığına göre hepimiz çamur birikintilerinde zıplayabiliriz artık.
Evet. İtfaiye kamyonlarını çok seviyorum. Özellikle de çamur birikintisi yaptıkları zaman.